Arkadaşlar şuraya tırmanmayı düşünüyorum ama şöyle çıkacak uygun bir yer bulursam çıkacağım. Evet, şuradan tırmanabilirim. Ya aslında niyetim şuraya kadar çıkmak, şu gördüğünüz zirveye kadar çıkmak da dayanamam, ben büyük ihtimalle tepeye kadar çıkacağım. Evet, toprak çamur olmuş buralar, kayacak biraz tehlikeli ama. Ben kaydı kapatayım, yukarıda tekrar açarım. Biraz sıkıntılı. Ya normal bir deli değil ki. Adam yürüyerek zor çıkılacak yere bisiklet çıkarıyor. Bayağı yüksek değil arkadaşlar, öyle. Aşağıdan bakınca bu kadar gözükmüyordu da. Yunus'um düşmezsin değil mi?
Vay be, süper ha. Ega çık gel Ega. Süper süper. Hadi oğlum.
Hadi ikinci anormalde geliyor. Normal adam yok mu diyorum abi etrafımda.
Çıkmaz abi oraya. Nasıl çıkmaz lan? Çıkmaz bir şey değil de nasıl ineceğiz?
Bisikletle ineceksin abi, neyle ineceksin? Sal aşağıya, bir şey olmaz.
Belki orada diyorsun. Çek bana Ega buradan aslanım.
Bayağı yüksek ya. Arkadaşlar bu kadar tırmandım. Daha tırmanacağım. Bir o kadar daha var diyebilirim. Yunus! Sesimi duyuyor musun? Gel gel.
Arkadaşlar şuradan çıkayım dedim ama düz kayalık. Yani çıkması çok zor. Bilmiyorum, bakacağım, deneyeceğim. Şöyle şu arada bir kaya oyuğu var. Oradan deneyebilirim. Abi adam çıkartmış bisikleti ya. Arkadaşlar zirveye geldim sayılır. O dik kayalı çıktım. Şu aşağıdaydı. Selam. Yine dağların tepesinde zirvedeyim. Şöyle aşağıya gösterebilirsem eğer aşağısı baya baya bir derin. Kamp yeri aşağıda arkadaşlar, aşağıda oturuyorlar. Tek başıma tırmandım. Çekiyor. Tırmanmayayım dedim. Yok durayım dedim. Gerek yok dedim ama çekiyor arkadaşlar. Dağ, taş, kaya, bayır bir yerler bulduğum zaman illa bir şeyler yapacağım. Bir aksiyon olacak. İnşallah sağ salim inersem. Bugün sokak hayvanlarını beslemeye diye biz bu tarafa geldik. Meram dere tarafı. Şöyle manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok fazla bir sokak hayvanı göremedik. Gelirken 2-3 tanesini besledik. Bu civarlarda da genelde oluyordu ama göremedim. Şimdi gitmeden önce buraya mamaları bırakacağım. Bir kısım mama yanıma ayırırım. Geri dönerken gördüğüm hayvanlara veririm. Arkadaşlarla birlikteyiz. Toplam 4 arkadaşız. Onlar aşağıda kaldılar. Allah izin verirse işte birer de çay içer çıkar gideriz. Neyse ben aşağı inince tekrar kayıt açarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şöyle manzaraya karşı sizi bir baş başa bırakayım. Ayağa bir kalkalım önce bir. Şöyle yapalım. Manzara harika. Görüşmek üzere.